Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta paket açılım videosuyla karşınızdayım. Normalde Whitebeard için elmasımı biriktirmem gerekiyor ama başladı elim kaşınmaya. Biliyorsunuz benim elim kaşınmaya başladığı zaman ben duramam, bir şeyler açmam gerekiyor. Böyle de bir paket geldi. Güzel bir paket. Şuradan neler varmış içerisinde bakalım. Evet, %5 4 yıldız oranı var. Golden Week %1, işte Onigashima Law %1, Sanji %1, gerisi de işte Nekomamushi falan filan var. İçerisinde şey var mı? Whitebeard falan var mı? Olsaydı güzel olurdu, yok maalesef. Evet. Full step açacağım. Yani full step dediğimiz işte 1, 2, 3, 4, 4 zaten free. Bu şekilde devam edelim bakalım. Bakalım neler çıkacak. Umarım pişman etmez. Yani bir 200 gem gömüyorum. Kötü gibi. Yani takım arkadaşlarımız yok. Siyah bayrak. Şuradaki sayı yüksek gelirse güzel olabilir. 14. Beyaz pul gelecek bu arada. Aa, altın pul. Hayret. Belki bir tane 4 yıldız alabiliriz. Ki zannetmiyorum. Bakalım. Bir tane 4 yıldız alırsak güzel olur ama. Runner. Defender. Yok, hiçbir şey alamayacağız muhtemelen. Attacker. Bir attacker daha. Hocam bir tane atsaydın ya 4 yıldız. Boş geçti bu. Evet. Her neyse geç. Hocam beni bir sal da bir paket açayım. Gözünün yağını yiyeyim. Arka arkaya şunları atması çok canımı sıkıyor. Evet. Step 2. Devam. Step 2'de de garantimiz yok. Step 3 ve Step 5'te garantimiz var. Takım arkadaşlarımız var. Kırmızı bayrak. Yandaki rakam yüksek gelirse yine 14. Ver beyaz pul ver ver. Ver, teşekkürler. Skip. Hiçbir şey gelmeyecek. Bunu skipleyebiliriz. Gelmeyecek yani, belli. Çünkü beyaz pul en kötü paket anlamına geliyor neredeyse. 4 yıldız karakter verecek. Rastgele bir 4 yıldız karakter verecek. Step 5'te de artık Sanji, Golden Week ya da Onilov'dan bir tanesini alacağız. Altın sandık, kırmızı bayrak.
32. Bir de altın pul. Evet, altın pul. Bir tane 4 yıldızımız garanti. Bir tane daha belki 4 yıldız alabiliriz. Defender. Runner. Bir Defender daha. Runner. Hocam bir tane daha 4 yıldız. Runner. Ne bu? Sanji. Evet. Daha bir 4 yıldızımız daha var. Bir runner daha geldi. Ne gelecek acaba? Ha, eski hali. Perona'nın eski hali. Oo, Attacker. Onilov. Evet. Onilov'u da 80 level yapmış olduk. <laughs> Güzel oldu. Yani tek paketten 3 tane karakter aldık. Onilov 80 oldu. Videoda da göründüğü gibi. Sanji'yi de aldık. Beleşimizi de açalım. 74 gemimiz var. Belki step 5'i açmayabilirim. Evet, şimdi gelelim Free'ye. Free'den pek bir halt çıkar mı zannetmiyorum. Free'ler genelde boş beleş oluyor. Bakalım. Evet, sandık falan filan yok. Altın bayrak. Yok, kırmızı bayrak. 32 ile bir de altın pul ver ya. 14. Ver ver, beyaz pul ver ver. Yani diyorum ya hani free'ler boş beleş oluyor genelde. Skip diyelim. Yani vermeyecek hiçbir şey. Bari buraya kadar geldik. Step 5'ini de açalım. Onilov 85 olabilir. İşte Sanji 70 olabilir. Golden Week belki gelir. Muhtemelen Golden Week gelecek bu arada. Ne gelirse kabulümüzdür. İşte bundan hemen bir hafta sonra da Whitebeard paketi gelmezse sevinirim. Evet, altın bayrak. 32 lütfen. 27. Altın pul lütfen. Teşekkürler. Birden fazla 4 yıldız alacağız muhtemelen. Runner. Sanji. Güzel. Bu daha garantimiz değil. 70 level oldu Sanji. Defender. Bir runner daha. Defender yine. Attacker. Sanji yine. Aa, Golden Week.
Bu daha ikinci şeydi. Üçüncü karakter de gelecek en son. Evet. Onilov'da 85 oldu. Çok güzel ya bu paket. Yani beni tatmin etti diyebilirim. Yani Sanji 70 oldu. Onilov işte 85 oldu. Golden Week'i de aldım. Güzel. Benlik iyi yani. Sanji zaten bir sonraki paketlerden de çıkar. Bu şekilde onu 80 yaparım. Low 87 oldu bu arada. Golden Week de geldi işte 61 olmuş. Onu da 80 yaparım. Güzel, kanser bir karakterdir. Bence güzel bir paket açılımı oldu. Benim açımdan en azından. Size bu paketi tavsiye eder miyim? Yani Golden Week aşırı derecede kanser bir karakter. Sanji de çok iyi bir runner. Özellikle işte Arlong Park'ta falan bayağı güzel oluyor. Yeteneğiyle işte aralardan geçip bayrakları toplayabiliyorsunuz. Onilov zaten Roger katili. Akainu'yu kesebilir mi bilmiyorum. Kesiyordur muhtemelen. Tavsiye ederim. Ama hani bir halt çıkmazsa da gelip abi senden gördük açtık bir halt da çıkmadı Allah belanı versin demeyin. Evet, benim paket açılımım böyleydi. Bu arada beni eklemek isteyen arkadaşlar varsa şuradan ID'm bu ID'den beni ekleyebilirler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.